Bak burada kuş.
Öbürkü.
Bir tane daha var.
Canlı bu da.
Bir tane daha var. Bir kuş daha var canım. O da orada.
Bu sonradan kalktı ya.
Ha?
Bu sonradan kalktı.
O değil. Hayır, bir kuş daha var. Vuruldu dedi ya, düştü dedi.
Bak yaralı olup yürüyebilir, onu bakalım burada.
Ha?
Buraya düştü öbürkü.
Yok yok. Bu kuş da üçüncü kuşumuz sevgili izleyiciler.
Ali abinin attığı başka.
Bir anda kuşların içinde kaldık.
Köpek bulur onu. Onu gördüm ben.
Dur dur.
Bulur getirir.
Çekil. Hadi çağır çağır.
Ha Kazım'ın ki seninki bulmuş.
Gel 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 gel. Prenses buradayım. Buradayım. Gel.
Prenses.
Gel.
Seni arıyor ya.
Beni arıyor.
Prenses gel.
Gel
Seni.
Getir.
gel gel gel.
Getir. Gel.
Getir.
Abi siz kuşu orada arıyorsunuz.
Getir.
Köpek
Getir kızım benim.
Abi köpek aldı kuşu
oradan getirdi kuşu.
Gelir benim kızım benim.
oradan.
Aslanım getir benim kızım bakayım.
Bu benim attığım değil mi?
Seni seviyorum ben aslanım benim.
Evet, senin attığın o. Ha?
Ver benim bir tanem. Oh gel ağzı temizleyelim.
Aferin kızım. Aferin.
Ya ben çok güzel oldu.
Bu da güzel oldu. Bu da benim attığım kuş sevgili izleyiciler. Bayağı açıldı. Çok, çok güzel köpekler ferma verdi ama.
Alo.
Kalktı aradan. Ancak gölgesini gördüm, son anda yetiştirdim. Güzel oldu.
Yok, o tarafa doğru dönüyor zaten. İki tane kuş vurduk.
Ha?
O ya
Kaç etti? 4 etti kuşumuz.
Evet.
Ha?
Evet, dört kuş oldu.
Bereket versin ya.
Tamam geleceğiz.
<laughs> Evet.
Bir saat sonra oradayız. Yoldayız yani. Geliyoruz avlan avlan.
çok güzel bir yerine girmişiz.
Ya ta arabaya uzakız ama oraya dönüyoruz yani.
İyi geldi, iyi yere geldi.
Aynen öyle.
Dönüş yaptık.
Allah.
Çam ormanına yaklaşıyoruz ya.
Hadi kanlı olsun hadi abi.
Ha, yaklaşıyoruz ormana diye herhalde.
Sizde poşet var mı?
Yok. Koy senin poşetini.
Tamam benim koyayım.
Tamam koy onları ver sonra şey yaparız.
Sen öbür şeyi çekebildin mi? Benim attığımız hayır.
Yok. Çok faydalı bir olaydır. Devam.
Kar yağacaktı bugün sözde. Meteoroloji kar verdi. Kar yağacak dedi. Biz de sağlam giyindik. Bahar geldi. Bugün cumartesi. Ayın 7'si. Aralık 7 ay Aralık. Sevgili izleyiciler, bugün Keşan-Enez'de çulluk avındaydık. Şu saate kadar 4 tane çulluk vurduk. Fakat size ilginç bir şey göstereceğim. Biz şimdi hemen dağlık bir yerdeyiz ve gördüğünüz midyeler, bunlar hep midye. Burası bir deniz katmanı. Demek ki su, deniz buralar denizmiş. Bunlar hep midye gördükleriniz. Yukarıda Feridun bağırıyor, gel diyor, burada da diyor çok midye var. Demek bu 100 metre ya da 50 metre daha yukarısına kadar suymuş buralar. Bunlar deniz midyesi. Deniz şeyi değil. Bakın.
Kontes. Bekle. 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 Hadi Ali abi gelin buraya. Bekle. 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 Vallahi Ali abi çok sık bir yerde. Tamamdır, tamam. Bekle. Hadi bekle. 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 Bekle.
Sayın gelin.
Bekle. Bekle. Paşa bekle. Paşa bekle. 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 Bekle.
Ben şuraya gireyim. Feridun abi şöyle gir. Önle.
Bekle.
Önle Feridun abi.
Bekle.
Hop.
Bekle. Bekle. Bekle haydi.
Yürümüş bu galiba. Ya da kalktı. Doğru.
Sancağı sağa.
Güneşe geliyorsun.
Ceylan gibi kurzar. Ne olur? Evet efendim, işte gördüğünüz görüntüler bugünkü bu saate kadar, saat 3, öğleden sonra 3, biraz sonra istirahate çekileceğiz. 3'e kadar yaptığımız çulluk avıydı ve çulluk avı görüntüleriydi. Ne oldu? Kimlerle birlikteydik? Saim Güneş sevgili dostum akşam bize o karşıladı. Onun kamera arkasında şu anda. Onda konuktuk. En sağ baştan bugünkü avda birlikte olan arkadaşlarımı tanıtayım.
Kazım Avcı.
Bu da avcı. Bunların soyadı avcı ama bugün Kazım kaç tane kuş vurdu?
İki tane.
İki tane vurdun sonra.
Sonra iki tane de kaçırdım.
2-2 berabere.
<laughs> Evet.
Doktor Derya.
Merhaba.
Merhaba.
Ya benim söylemek istediğim bir iki bir şey var.
Tabii dinliyorum.
Bu geçen hafta ben Çulluk Avı'na Arnavutköy'de Murat falan gelemedim ama ondan önceki avda vardım. Bu hani kameranı kaybetmiştin, tepe kamerası. Çok güzel, <laughs> çok güzel görüntüler çekiyordun onunla. Herkes de zevkle seyrediyordu. Çok da üzüldük yani. Bütün Arnavutköy avcıları seferber oldu. Ormanı baştan aşağı aradılar kamerayı bulacağız diye.
Evet, doğrudur.
Sonra Murat büyük bir jest yapmış. Bir kamera hediye etmiş sana. Çok teşekkür ederiz Murat'a. Gerçekten çok nazik, çok güzel bir davranış. Teşekkürler Murat. Bu geçen sene mi ondan evvelki sene Bilecik'te de bir şapkanı kaybetmiştin. 2 gün şapka aramıştık hepimiz.
<laughs> Domuz almıştı onu.
<laughs> Domuz mu almıştı?
<laughs> Yavaş yavaş kendimi kaybedebilirim diye düşünüyorum.
Sonra ben de böyle bir düşünce içindeyim çünkü daha sonra ruhsatın kaybolduğu anlaşıldı.
<laughs> Ruhsatla.
Neyse emniyet amirliği, karakol, gazete ilanı, orman işletmesi, kaymakamlık filan böyle aslı gibidirler bilmem neler bir sürü şey yapıldı.
Evet, evet.
Ben de hani dedim ki şöyle bir şey yaptırdım lazım olur diye. Hani olur da kendini kaybedersen, tüfeği kaybedersen aslı gibidir yaptırdım buna.
Evet.
Şuna bir zoom yapabilirsek hani böyle bir hani
<laughs> Vallahi çok güzel olmuş. Olabilir, kaybedebilirim.
yani <laughs>
Gülme lan. Yaşlılıktan, yaşlılıktan. Sevgili izleyiciler görüyorsunuz.
hani bunu bulundur yanında hani aslı gibi bu.
Ha?
Hani bir aynısı ha, yani kaybedersen kendini filan tüfeği.
Teşekkür ederim. Ha, bu değil mi? Bana benziyor mu? Yani ben yolda görürseniz bu benim. Gördüğünüz gibi. Efendim yaşlanınca işte böyle oluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar böyle şeyler yapıyorlar bana. Nedir bunlardan çektiğimi bilemiyorum ama ben şunu bir saklayayım. Evet sevgili dostlar, işte biz mikrofonu uzattık mı böyle kontrapiye gol değiyoruz ama olsun, önemli olan dostluk, arkadaşlık. Hakikaten Murat Seçkin ve arkadaşlarına, Çulluk.com'daki arkadaşlara teşekkür ediyorum. Doğrudur. Bir Kameranın aynısından gidip bir yerden bulup bana getirdiler. Çok üzülmüşlerdi. Ama ben o kameranın karşılığını kendilerine muhakkak öderim. Bunun da altında kalmam. Benim adım Ali Birerdinç. Şimdi yanımdaki diğer arkadaşı bugün iki çulluk, iki mi üç tane mi vurdun? Çulluk vuran arkadaşım var. İki çulluk.
İki tane vurdum.
İki çulluk.
Evet, iki tane çulluk vurdum. Ben Salih Kasap. Tüm yaban seyredenlere selam. İki tane çulluk vurdum.
İyi de avımız.
Avımız iyi geçti. Bir ne bileyim <laughs> bir doğa manzarası oldu. Yemeğimizi yedik tabii.
Yeter bu kadar güzellik bir arada.
Tabii kaçırdığımız kuşlar da oldu ama yani onu geçip kuş kalktı, evet.
Bir 10 tane kuş kalktı herhalde. Evet. Evet.
Evet, onu geçip kuş kalktı. Ama herhalde 4-5 kuş vurduk.
Evet.
Vallahi bereket versin.
Bereket versin abi, daha ne olsun.
Bundan iyisi <laughs> can sağlığı.
Bereket versin, bereket versin. Şimdi burada
Böyle avının iyi olması. Tabii kar kış olsaydı daha başka olurdu.
daha güzel olacaktı.
Daha güzel olurdu.
Peki.
Sabah tabii soğuk olacak diye biraz hazırlandık soğuğa göre. Çok da yandık.
Yandık ondan sonra.
Evet, çok da sıcak oldu ormanın içi de.
Gördüğünüz gibi gayet güzel hava değil mi?
Gayet güzel bir hava. Güzel bir avcılık oldu.
Eline sağlık çocuklar. Siz davet ettiniz, geldik. Şimdi Feridun'a soralım bakalım. O bugün hiç kuşa tüfek atamadı.
Ben tüfek atamadım, doğru. Sabah ava çıkmadan önce Derya ile bir karar aldık. Dedik ki bu Ali sürekli ıskalıyor. İzleyicilere ayıp oluyor. Biz bugün konu mankenliği yapalım.
Evet.
Ali <laughs> bol bol tüfek atsın dedik.
Evet.
Ve habire kuşburnu yedik.
Çok güzel.
Böğürtlen yedik. Bu vakit geçirdik.
Tamam.
Gayet güzel oldu.
Vurdu mu Ali kuş?
Ali vuramadı.
Kuş vurdu mu? Ya.
<laughs>
Vurdu.
Vurdu mu?
Vurdu, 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 vurdu.
Vurdu. Ben şahidim.
Bir tane vurmuş.
Vurdu mu?
Çok harika bir kuş vurdu.
Ha?
Benim iki atıp da vuramadım. Siz bir de vurdunuz.
Evet, vurdu.
Ya yavrum benim ha.
Espri yapıyorum.
Peki bu <laughs> Yok canım ya.
Ben senin ne keskin nişancı olduğunu bilirim ya.
O şurada da ha?
Arkadaş, hatta arkadaş iki tane vuramadı da siz vurdunuz.
İki tane attı evet. Biraz uzamıştı. Olsun işte tesadüf. Şimdi burada bir de tavşancı arkadaş var. Gel bakalım buraya sen de. Tavşanları, köpeklerini de al gel. Bu da tavşana çıkmış. Tavşan bulamadan gelmiş. <laughs> Şimdi bu arkadaşı tanıtıyorum size. Söyle bakayım adını soyadını.
Yusuf Kapanaltı.
Nerelisin?
Zonguldak.
Ne işin var burada?
Avlama geldim.
Zonguldak'tan mı geldin?
Evet.
<laughs> İyi, tebrik ederim. Yok yalan söyleme oğlum. Sallama. Avcı değilsek de bu kadar sallamanın mantığı yok. Zonguldak nere? <laughs> Keşan nere? Ama burada çalışıyor bildiğim kadarıyla. Yusuf Tavşancı, o da buralardaydı. Görüntüyü onu da almış olalım. O da tavşan avına gitti. Var mıydı tavşan?
Abi iki tane kalktı ama vuramadım.
Tavşan karavanacı. Tamam olsun. Canın sağ olsun. Dolaştın, hava aldın.
Ya şimdi hepsini vurursak av kalmaz.
Peki hepimiz öyle yapıyoruz zaten. Av kalmaz. Şimdi şu kuşları bir görelim abi. Çıkaralım bakalım malları. Çıkaralım bakalım. Evet sevgili seyirciler, işte bugünkü avımızın hasılatı burada. 4 tane çulluk, 2 tane de çok iyi pozisyonda kaçtı. Yapacak bir şey yok. Yarın da yine buralardayız. Yine burada yarın da av yapacağız. Yarına rastgele diyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Elinize sağlık.
Herkese rastgele.
Hadi rastgele. Hadi bakalım.